Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Burada tanklar yürümezse etme çok tasa. Süngülerle çarpışmadır savaşta yasa. Olma böyle sinsi çakal yahut engerek. Bozkurt gibi, kartal gibi dövüşmek gerek.
Götürdüler, arabalar çalışmıyor diyor. Belediye otobüsleri yok. Ben diyor bunu böyle götürüyorum huzur evlerine. Ya bir bakıyorlar ki buram buram dünya haritasını koyuyorlar. Özellikle Asya, Afrika haritasını önlerine. Burada şurada ne yapalım, burada ne yapalım. Kuleler vurulduktan sonra iki katına çıktı bu. O kadar hain bir örgüt ki. Örgüt sıkıştığı zaman etek giyebilecek kadar şerefsiz.
Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin altıdaki Diyarbakır'daki büyük olayları anlatacağız. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz videoları seviyorsanız. Evet baba, iki bin altıdaki Diyarbakır olayları.
Şimdi onu şunu söyleyeyim ben yorum konusuna. Şimdi Bektaş'ın işi gibi yapıyor birkaç kişi.
Evet.
Takip ettim. Yorumları takipçilerimiz tek tek üç kere, beş kere, hatta on beş kere okuduğum yorumlar var. Müteessir olmayın, okuyorum, hepsine ayrı ayrı cevap vereceğim. Bazı arkadaşlarıma bu kanaldan değil özel, çünkü çok ağır sorular sormuşlar. Onları buradan anlatmam uygun olmaz. Çünkü o konuyu biliyor. Mesela Şırnak'taki olay gibi. Orada ciğerimiz yandı. Altı tane ciğerpare tanıdığım arkadaşlarım da var orada. Onlarla beraber aynı çatışmada olup daha sonra Afyon'da ve Samsun'da çalıştığımız arkadaşlarımız var. Bizzat oradaymış gibi A'sından Z'sine kadar konuyu biliyorum ve anlattılar. Ona yorum yapacağım. Diğerine işte Özel Harekat Başkanı'nı sormuş bir kardeşimiz, hemen hızlı geçelim.
Evet.
O benim kurs devrem. Ondaki anılarımızı anlatacağım daha sonra.
Evet.
Hızlı geçelim diye diyorum.
Hı hı.
Bir de yorum yapan bir e, münasebetsiz gibi bir yorum yapanlar var. Ya videoyu seyretmemiş, ya başından seyretmiş, ya sonundan, ya ortasından direkt girmiş. Bektaşi ne demiş? Namaz kılmayın. Ya nasıl kılmayın? Abdestsiz kılmayın. Onun gibi bir şey olur yani.
Aynen öyle.
E, saadete gel adam falan. Neyse ya kardeşim bak bir dinle. Bunu bir de bizim şöyle bir formatımız oldu. Önceki videoları seyretmeden, hatta aynı videoyu değil öncekileri seyretmeden direkt yorum yapmasınlar.
Evet, lütfen önceki videolarımızı da seyredin.
Seyretsinler. He, seyredin de ondan sonra yorum yapın. Şimdi rap diye bodozuma giriyor adam, bir şey, millet de bir şey olduğunu zannediyor.
Evet.
Ya biz burada profesyonel bir ulusal kanal değiliz.
Aynen öyle.
He, biz burada hiçbir şey değiliz.
Gazeteci değiliz, yazar değiliz, araştırmacı değiliz.
Biz burada
Buna göre eleştirilerinizi alıyoruz. Eleştirileriniz doğrultusunda hareket etmeye çalışıyoruz. Görüşleriniz bizim için önemli.
takipçilerimize ayrıca yapacağız biz yorum.
Hı hı.
Çünkü hepsini tek tek okuduk, defalarca okuduk. Şimdi bu örgüt kendi kendine ihbar ediyor. Nasıl enteresan?
Diyarbakır olaylarında.
Diyarbakır olayında nasıl? Bir Şenyayla sormuştu bir arkadaş.
Hı hı.
Şenyayla'yı bilir misin diye bilirim. Bu hadise zaten Şenyayla'da oluyor, bu ihbar hadisesi.
Kandil'den Kandil'e e, muhalif bir grup çıkıyor. on altı on yedi kişilik bir grup. Yaptığınız yanlış. Örgütün ideolojisine, teorisine ters. Bunlar baş kaldırınca bunlar bunları asi diye ilan ediyorlar. Bu sırada bunlar e, sürtüşünce, karşılık çıkınca bu grup ayrılıyor. Muş Şenyayla, şu anda Muş Şenyayla'da dediğimiz o üst bölgesi, yukarıki bölgede bunlar üstleniyorlar. on dört kişi. Kandil'den ihbar geliyor Diyarbakır merkeze. Emniyet güçlerine geliyor. Devlete geliyor ihbar. on dört tane terörist şurada net bir şekilde, inandırıcı bir şekilde ihbar veriyorlar. Doğru. on dört kişi orada terörist, silahlı, telsizli, roket atarlı, biksili bir grup. Tabii Türkiye Cumhuriyeti ne yapıyor? Hiç uğraşmıyor. Geliyor süper kobralar. Tak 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 imha. on dört tane terörist yerle bir oluyor. Bunlar e, şimdi bu ihbarı verince Türkiye'ye Kandil'den biz yarın nasıl bir olay yapacağız planını yapmışlar. Gece şimdi bu dün akşam oluyor bu. Örgüt akşam e, ihbarı verdikten sonra devlet hemen e, çöküyor tepelerine, bunları imha ediyor. Daha sonra biz gece çalışıyoruz Diyarbakır'da. on Nisan karakolundayız. Ahmet Tombul var, Allah selamet versin, gazi arkadaşımız Ankara'da. O şimdi dedi ki ya abi dedi, bu arabalar buradan nereden geliyor? Ya on iki plaka arabalar, yirmi üç plaka arabalar Karakoçan'dan falan da gelmişler. Demek ki Mardin plakalı arabalar, Bingöl plakalı, ya gelip gelip gidiyorlar minibüsler. Bunlar meğer akşamdan adam taşıyorlarmış. Saat üç dört gibi falan baktık biz, hareketlik daha arttı. Bir şey de diyemiyorsun, hiçbir yerden ihbar gelmemiş, bize bir bu konuda çalışmamız için hiçbir uyarı yapılmamış. Biz bakıyoruz, geçiyorlar NATO yolundan. NATO Caddesi, Mardin yolu. Şeyden arıyorsun Kantar Kavşağı'ndan, Diyarbakır'da. Biliyorsun o yolu, çift şeritli yol.
Hı hı, biliyorum.
Şeye gidiyor, Bismil, Mardin, Batman, o yol. Neyse Ahmet dedi, abi ben dedi huylandım. Ne yapalım Ahmet, çıktık dışarıya yolun kenarında. Şimdi karakolun önünden dışarıya çıktık, bakıyoruz. Aşağı bakıyoruz, yukarıya bakıyoruz. Arabalar gidiyor, geliyor. Ama nerede toplanıyorlar bilmiyorum. Dikkat et, yıl iki bin altı. iki bin altı her şeyin olabileceği yıllar.
Evet.
Ya her şeyin olabileceği yıllar. Bir şey söyledi mi sen bir dakika falan bilenler var. E, tamam o zaman al bilenlere bakalım sabah ne olacak. Gece sabah işe gittik, eve gittik. İş bitti. Saat sekiz, sekiz buçuk ben yattım. Saat dokuz, on aramışlar, cevap vermemişiz. Telsiz kapalı. Uyuyorum, gece çalıştım.
Evet.
Robot değiliz, gece çalıştık.
Biraz sonra grup amiri. Ya kardeşim tel, saat on bir falan sen okuldasın. Saat on bir. Evet, telsizini bir açsana ortalık yanıyor falan. Ya dedim ne yanıyor, ne olmuş? Açtım. Oo. Mezarlığa getirmişler teröristlerin leşlerini. Dört tane.
Evet.
Almışlar omuzlarına ama yakarak geliyorlar caddeleri. Belli bu şimdi bunlar oyunu gördün mü senaryoyu?
Evet.
Nasıl geniş kapsamlı o dinamik dedikleri Diyarbakır'ın gençlerini nasıl harekete geçiriyorlar? Ben diyor o kadar dinamik insanı diyor nasıl zapt edeyim? He, taş atacak illaki devlete taş atacak polise. Atacak, arabaları yakacaklar. Bunların oyun şey olduk biz. Bahçesi neyse mezarlıkta biz kalktık giyindim. Koşarak hemen üstte üzerimize silahları falan tesisat aldık aşağı indik. Mezarlıkta. Şimdi bunlar gömüyorlar cesetlerini. Cesetlerini gömüyorlar. Mezarlığa götürmüşler. E neyse abicim oradan biz tabii hemen gruplara bölündük. Bekliyoruz. Bunlar bir geldiler. Aman yarabbi o Bingöl'den, Mardin'den gelen o arabalar, taşlar getirmişler arabalarla.
Evet.
Nasıl? Duraklar yok. Hatırlıyor musun? Sonra olayları devam etti. O gün devam etti. Siz okuldaydınız.
Bize şöyle hatırlıyorum.
Sonra
E, bir hafta biz okula gitmedik.
he
Servislerden polis çocuklarını, asker çocuklarını topluyorlardı.
he evet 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 ondan önce ne yapmışlar?
Kaçırma eylemi yapıyorlardı.
Ondan önce ne yapmışlar? Unutma orayı. Oraya yeni geleceğiz.
Hı hı.
Polisin evine kırmızı çar, çarpı koymuşlar dışarıda oturanların. Askere mavi çarpı koymuşlar.
Evet.
Şimdi bizim Ömer var orada, o da diyor ki bir baktım diyor bütün binalara bizim diyor kapılara işaret koymuşlar. O da gitmiş hemen bir nalbur varmış karşıda, almış bütün binaları kapılarına çarpı koymuş.
Hı.
Öbür tarafının kapıcısı görmüş demiş getir biz de sürelim.
Hedef yanıltma gibi bir şey olmuş yani.
Ya şimdi burada polis var, asker var. Gereğini yapın. Talimatı iyi almışlar, iyi almışlar. Büyük bir olay, çok derin bir olay. Üstüne gidilmedi, kapatıp gitti. Kapatıp gittiler olayı. Olayın alt tarafları da var. Anlatmıyorum. Bazılarının zoruna gidecek. Şu anda çalışıyorlardır da onlar. Onlar iyi yüksektedirler, çalışıyorlardır. Yolu kesiyorlar. Polis asker çocuğu var mı diye soruyorlar.
Evet.
Bak şimdi yol kim keser? Eşkıya keser.
Aynen.
Ya da devlet durdurur yolu kontrollü bir şekilde dubasını koyar. İkaz gruplarını koyar, durdurur. Ne soracaksa sorar. Araması gereken varsa onu arar. Eşkıyalar yol kesti. Bu defa ne yaptı dışarıdaki arkadaşlar? Endişelendiler. Çocuklar okula göndermediler. Biz mesela rapor aldık. Size rapor aldık aldı, aldı ondan sonra.
Şöyle e, bir hafta falan biz yani lojmandaki her aile dışarıdaki her aileden bir aileyi ağırlamıştık bir hafta.
Ha o, o bir değil dört olanlar da var. Mesela çok samimidiler.
Evet.
Dört tane erkekler hep dışarıda görevde.
Aynen öyle.
Çocuk ve bayanlar. Biz onları daha önceden e, grup çıkardık.
Onları toplama grubu, e, emniyetin servis araçlarıyla dışarıda hiç kimse bırakmadık.
Evet.
Urfa yolu lojmanlarına, Kurtoğlu lojmanlarına getirdik onları biz. Hatta bir ara bir geldik böyle bir üstümüzü değiştirmeye. Baktım ki bizim lojmanlar kaynıyor. Çoluk çocuk, ooo, er, onlar iyi. Tel örgüler tarafı çevrilmiş. Bu olaylar uzun sürdü.
Bir de ekstradan bir şey söylemek istiyorum.
He.
Lojmanların hani giriş ve çıkış bölgeleri haricinde etrafında da hep yani özel harekatçılar bekliyordu.
Tabii devriyelerimiz vardı. Tabii.
Nöbet tutuyordu o sıra.
Aynen tabii mecbur çünkü tabii arkası e, e, Galip Akın kışlasıydı.
Çünkü yani lojmana saldırı ihtimali falan da varmış sanırım.
Bir taraf e, Jöhlerin tabur komutanlığıydı. Arka taraf boştu.
Evet.
Okul vardı. O daha arkası Levent lojmanları falan zaten biliyorsun onları. Şimdi onlar, siz orayı bilmiyorsunuz. Burası Yenişehir'in ortası. Lojmanlar ses yok ama arkada bizim uğraştığımız şehitlik karakolu var. Karakolun camlarını mı kırmadılar? Akın akın insan geliyor. Sel böyle akıyor. Laf dinlemiyor. Oo, bağırıp çağırıyorlar. E, polis arabası geçerken yukarıdan saksı atıyorlar. Büyük tenekeler. Toprak dolu tenekeye atıyor yukarıdan aşağı. Nerene denk gelirse. Yakıyorlar, yıkıyorlar. O duraklardaki bütün şeyler yıkıldı. Kırıldı. Tablacıların tablasını güya domatesini salatalarını döktüler. Sonra ne oldu? Herkes gitti valiliğe. Benim bu kadar zararım var. Kim yaptı bu zararı? Bizim çocuklarımız dahi dışarı çıkamadı lojmandan. Hepsini biz içeriye aldık. Kim yaptı size bu zararı? Diyen oldu mu olmadı mı onu takipçilerimize bırakıyorum. Böyle oluyor zaten. Öde, sen kır, zararı biz öderiz. Bir tane sokak lambası yok. Kırıldı. Asfaltları söktüler, kaldırımları parçaladılar. Taş atmak için ne yapacaklarsa. Şimdi bu gelebiliyorlar oyuna. Hemen geliyorlar. Organize olup böyle böyle yakıyorlar. Ondan sonra olağanüstü ilan edilsin. Ses yok. Ya olağanüstü hal kalktı ya. Gelmesi çok zor bu, bu işlerin kanunlarla olan bir şey. Bu kanun hükmüne kararnameyle olur. Ben e, tutuklama ekibinde görev aldım orada bir ara. İşte bizim akrep dediğimiz o araçtan tutuklanacakları spor salonuna getiriyoruz. Alıyoruz sana. Mesela çok enteresan, hırsızı, ben hırsızım, vallahi Kur'an hırsızım diyor. Ben hırsızım yani devlete karşı gelmedim diyor. Hırsızlık bir şeref olmuş onun. Öyle öyle diyor yani anladığımız kadarıyla. Neyse getiriyoruz o sırada yukarıdan aşağıya. Büyük teneke, on sekiz kiloluk teneke. Küt! Arabanın o üstteki kulenin olduğu yere aşağıya bir düştü, baktı ki yukarıdan aşağı bunu atıyorlar. Bu kadar. Öl, ölün diyor ya. Ölün. Tutuklama ekibi hep spor salonuna getirdik. Savcı oraya geldi daktilosuyla hemen. Ee, işte bizim o dragoncular falan hep Mardin'e cezaevi almadı. O kadar adamdan, o kadar büyük isyan yaptılar. Neyse oradan e, o, valinin önüne Robocop askerler geldi. Jöhlerin, jöh timleri geldi. Roketlerden. Roket timleri diyoruz Diyarbakır'daki jöhlere, komando taburuna.
Tank getirdiler. Ya o kadar durum vahim ki bize bir şey açıklayan yok. Onlar da bilmiyor gerçi, niye açıklayacaklarını bilmiyorlar. Ramazan Er geldi. Ramazan Er geldi, Emniyet Genel Müdürü Yardımcısı. Emniyet Genel Müdürü müydü o zaman? Geldi, bir basın açıklaması yaptı. Orada kriz masası kuruldu valilikte. Aşağıda şehitlikte artık o emniyet müdürlüğü var. Asayiş ekipleri falan var, karakol var. Onların da aşağısı Benüsen. Oraya pek giremiyorlar. Biz orada konuşlandık önce. Daha sonra dağıldık. Vur, kır, yık, dök devam etti. Tam altı gün. Altı gün sonra dedi ki artık vur emri çıkar. Çünkü helikopterle gaz atıyorlar, dağılıyorlar, geri geliyorlar. Yukarıdan aşağı gözlüyorlar. Bu defa silahlı gruplar girmeye başladı. Şimdi düşünebiliyor musun? Bunları çocukları öne koyup arkadan Kalaşnikov'dan ateş edecekler.
Her zaman olduğu gibi.
He. Neyse ki ha gece devam etti anonslar, şeyler, olaylar. Bir ara duruldu. Uyku pozisyona geçtiler. Diğer binalarda e, anonslar geliyor. Diğer binalar diye anons ediyor, telefon ediyorlar. İşte burada faili meçhul bir ceset var. Battaniyeyle getirip attılar o durumun altına diye. Artık kendileri mi vuruyor götürüyorlar. Böyle bir olay. Ondan sonra o Ramazan Er, arkadaşlar yarın bitmezse vur emri gelecek. Vuracaksınız falan diye böyle bir söz yayıldı. Daha sonradan Recep Tayyip Erdoğan bir konuşma yaptı. Çocuklarınızı içeri alın diye. Çünkü çocuklar kontrolden çıkmış.
Evet.
Her tarafı yakıp yıkıyorlar. Döküyorlar. Zararı devlet karşılıyor. Yıkın ne olacak diye. Şimdi Şenyayla dediği, Şenyayla'daki on altı on dört kişinin vurulduktan sonra şaibeler başladı.
Evet.
Kimyasal silah atıldı. Şimdi onlar diyor ki T C vurdu bunları ama kimyasal silahla vurdu. Olaylara bak. Şimdi biz niye bir şehit geldiği zaman bir şehri yakmıyoruz ki? Değil mi?
Evet.
Şehit geldi. Onlar onlar madem kendi teröristler vuruldu burada olay çıkartıyorlar. Biz niye yakmıyoruz? Yakalım, yıkalım ya. Öyle mi? Olmuyor. Öyle olmuyor yani. Ondan sonra akşam televizyonlarda da çık- çıkıyor işte. Kimyasal silah atıldı. Soruşturulsun, devam etsin. Kimyasal silah yok ki. Bizde kimyasal silah ben görmedim. Yani askerde kimyasal silah yok. Nereden geldi atıldı? Olaylar çıkaracaklar ya, mesnedi oraya bağlayacaklar.
Evet. Bahane.
Bahane. Yani şimdi öyle bir durum. Daha sonra soruşturmalar başladı. Adam sırtında esrar çuvalıyla geliyor emniyet müdürlüğünün önünden. Bu olaylar devam ediyor.
Evet.
Yaşlıya demişler ki al şu iki yüz lirayı.
Sırtına vermişler esrar çuvalını. Şunu huzur evlerinden bilmem hangi kahveye bırak seni alacaklar. Oradan alacaklar çuvalı. Adam rap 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 geçiyor. Çağırıyorlar gel buraya sen ne bu böyle herkes kaçıyor emniyet müdürünün önünden geçmeye sen böyle kabadayı gibi geliyorsun buradan. Vallahi yani diyor beni diyor götürdüler, arabalar çalışmıyor diyor. Belediye otobüsleri yok. Ben diyor bunu böyle götürüyorum huzur evlerine. Ya bir bakıyorlar ki buram buram esrar koku ot zaten kenevir. Ya dayı seni falan ya içeri öyle olaylar. Ondan sonra hırsızlık falan kalmadı. Hırsızlar da kaçtı. Hırsızlar da kaçtı. O şimdi şeyde karakol, huzur evleri karakoluna bir o yana koşuyoruz, bir bu yana koşuyoruz. Şehitlikte beraber kaldığımız çevik kuvvetçi kardeşimiz Ankara Çankırılı, Kırıkkale'li. Adem, ismi Adem, anons geldi. Bir meslektaşımızın evine giriliyor. Kapı zorlandı. İşte eşi telefon etti. Şimdi kardeşim biz cayır cayır adam topladık lojmanlara. Biliyoruz böyle olacağını. Biz bir şeyler, bir istihbarat aldık. Bunlar yakacaklar. Belki içeriden de vardır. Bilmiyorum şimdi. Böyle bir durum. Neyse orada bir tim. Hemen şok timi. Kalabalığı yararak içeri giriyorlar. Kadının ayağını kestiler abi. Satırlan. Bak o kadar hain bir örgüt ki. Örgüt sıkıştığı zaman etek giyebilecek kadar şerefsiz.
Evet.
Etek giyiyor ya. Etek giyiyor. Alıyor eline silahı koymuş Kalaşnikov'u böyle kucağına. Çocuk yapmış, kundaklamış.
Evet.
Başını da örtmüş. Adam bu. E öyle bir örtmüş ki bıyıkları da görünmüyor. Sakallar falan görünmesin diye böyle örtmüş. Bu kadar adi bir örgüt. Bir arkadaşımızın evine, arkadaş orada. Aa çocuk ne oldu? Beyni döndü. Ben gideceğim falan böyle bir şey mi olur dedim. Dedim, sakin ol kardeş. Şimdi ben oradaki arkadaşların telefonumuz var bizim görüşeceğiz. Görüştük aldık dedi hastaneye gidiyoruz. Hemen oradan bir tane benim dedim bir araç hastaneye git. Çocuk, çoluk çocuğunu görürsün. O çocuğun psikolojisini düşünebiliyor musun?
Evet.
yüz tane haydut, çakal, eşkıya girmiş evine, evine saldırıyor. Niye? Polis montu varmış. Asılı.
Evet.
Yıkamış polis montu balkonda. Bir de herhalde bayrağı da sallamışlar herhalde. Türk bayrağını da sallamışlar. Balkondan onlar iyice tahrik olmuşlar. Bayraktan tahrik oluyor. Git o zaman nereye gidersen git. Oturuyoruz. Deliği göndermişler. Nereden bulmuşlarsa burada yazıyor Kürdistan diye bayrak. Yapmışlar böyle. Gittim keseyim onu dedim. Uuu kesemezsin bilmem ne. Verdim dayağı. Biri de evden oradan çekiyor beni. Gazeteye çıktık.
Özel harekat yolda eşkıya gibi adam dövüyor. He?
Evet.
Böyle memleketimizde böyle durumlar işte. Ne yapacaksın? Ondan sonra ondan sonra bekleyelim. Ya neyi bekleyelim? Bekleyecek bir şey kalmadı. Ondan sonra valiliğe, olağanüstü valisi kalktı. Öbür valilik kaldı. Ne olacak? Gel kardeşim. Ne kadar masrafın var senin? Abi ben tablacıydım. Ne var? İşte benim altı bin lira zararım var. La altı milyon zarar nedir?
Evet.
Abi salatam vardı. Lan bir kasa salatalık, bir kasa domates. altı bin lira mı yapar? Devlet yiyin.
Evet.
Ha, yıkın kırın. Ondan sonra ne oldu o tabelaları? Kayyum atanıyor. Atanmasın kardeşim, yapsınlar. Kırdıkları gibi kalsın.
Evet.
Öyle değil mi? Heh.
Peki bu olaylarda e, polis askerden şehit olanlar oldu mu?
Yok. Yok Allah'a şükür. Yaralı var.
Hı hı.
Çok yaralı var taştan. Özellikle taşlardan.
Evet.
Taştan. E, taş attılar işte. Çok çok sert taşlar getirmişler.
Hı hı.
O taşlardan yaralandı arkadaşlar. Öyle bizden bir şehit yok Allah'a şükür. İşte o arkadaşımızın eşi ayağını kesmişlerdi onun.
Evet. Hı hı.
O hastane dedi. Sonradan onu hemen tayinini çıkardılar zaten.
Hı hı.
Diyarbakır'ın. Çünkü psikolojisi bozmuş çocukların.
Evet.
Yani ama bu ne? Başkaldırı.
Evet.
Başkaldırı. Birilerinin provalısını yapmak bu. Hepsi alttan üste doğru gidiyor. Bir büyü bir büyü. Kobani olayları gibi mesela.
Evet.
Büyük bir başkaldırı. Ufak tefek olaylar değil bunlar. O bizim o kadar çok etkili ve yetkililerimiz var. Oturup bunu masaya yatırsınlar. Ne oluyor böyle diye yatırsınlar. Hala devam edecek. Niye Amerika'da Pentagon'da seksen bir kişiydi kuleler ölmeden önce? Pentagon'a sabah dokuzda geliyorlar, akşam beş buçuk altıda gidiyorlar.
Evet.
Ne yapıyorlar? Dünya haritasını koyuyorlar. Özellikle Asya, Afrika haritasını önlerine. Burada şurada ne yapalım, burada ne yapalım. Kuleler vurulduktan sonra iki katına çıktı bu.
Aynen öyle.
Dünyada neler yapıyor? Nasıl bir oyun oynayacağız? Masaya koyuyorlar. Bizimkiler de oturup koysunlar kardeşim. Biz bu numaraları yemiyoruz.
Evet.
Yumruğunu vuracaksın. Kim ne kadar ne ettiyse iki katını çekeceksin. Niye? Başka ülkelerde yok. Bizde bu yeter ya.
Evet, aynen öyle.
Yeter, gına geldik ya. Ben anlatmaya, bak anlatmayla bitiremiyoruz.
Evet, evet.
Daha neleri var bunun?
Tabii.
Neleri var? Ne olayları var? Daha neler?
Peki bu e, misyonerlik faaliyetleri vardı sanırım Diyarbakır'da.
Var. Var. Papaz. Papaz. Aa, açık söylüyorum. Gittim araştırsınlar. O yıllarda yüzer dolar para veriyordu oto tamirci çıraklarına. Tanıdıklarım da var. Terörcülerin takibindedir. Onlar da biliyor. Gitar kursu veriyor. Sana mı kaldı? Dallama gitar kursunu vermek. Papaza mı kaldı?
Yani.
Şimdi biz bu kadar kendi imamlarımızı aşağılıyoruz. Bir papazı aşağılayamazsın. Anlatayım sana örneğini. O papaz şeye gidecek Mardin'e. Mardin ne bir Midyat. Ha Midyat ha. Bizden koruma. Biz getireceğiz. Niye götürüyoruz seni kardeşim? DAEŞ'i de siz kurdunuz. P K K'yı da siz kurdunuz. Siyonistler gidin.
Tabii e, görev, görev kardeşim, buna mı gitmeyeceksin? Fazla konuştuk mu zaten? Çok da konuştum orada zaten. Beni göndermediler. Başkası gitti. Gitsin papazın götünde mi gezeceğim ya? Dedim ki papaz geri dönecek mi dönmeyecek mi diye soruyorum bizim iletişimli arkadaşlara. Ben zannettim papaz Türkçe bilmiyor. Daha sonradan taktım papaza da öğrendim ne halt ettiklerini Diyarbakır'da. Ne halt ettiğini. Neyse. La bu papaz nerede? Sordunuz mu papaza? Oradan hemen duvarın arkasındaymış. Dört ayaklı minarenin orada. Oradaymış zaten, kilisenin hemen aşağı inmiş o. Ben de ne bileyim içeride zannettim öyle bir. Ya ne olacak, papazdan mı korkacağım? Ben söylerim. Direkt yüzüne de söylerim. Direkt de söyledim zaten. Olmuyor efendi. Dedim ne olmuyor? Ne olmuyor? E papaz, e papazsın ne diyeceğim sana? Ne diyeceğim? Ben sen papazsın dedim. Çektim gittim. O sırada anladı. Emniyet müdürlüğünde iki kalemler falan. Gerildi ortalık. Sen gelme abi, sen git dediler. Yok da meraklıydım yani papazı getirmeye. Eyvallah dedim, aynen böyle atlayın arkadaşlar dedim ekibe. Çıktık geldik. Ta nereden gelmiş? Tam söylettirmiyor. Papaz kendine ya. Bir de onu götüreceğiz biz zırhlı araçtan. Yap, getirmeseydiniz terörü buraya gidin. Neyse götürdüler yine de canım.
Aynen öyle.
Yani şimdi böyle olaylar Mücahit, çok değişik olaylar var. Bir papaza bak ya.
Diyarbakır olaylarına bu kadar diyelim.
Ya bu kadar.
Değil tabii ki de şu anki, bugünkü konumuz bu kadar.
Ya şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak şimdi bir kesip bıraktık, bir kesip bıraktık. E şimdi süre var tabii, doğru.
Hı hı.
Biz şimdi saatlerce anlatırız arka arkaya. Yani de Ramazan bitti. Seçim bitti daha önce önemlisi. E bayram da bitti. Ne olacak şimdi? Kaldık baş başa. Haydi bakalım. Şimdi bu şey çok önemli. Bak İHA çıktı orada. Orada ha buradan arkadan o Hendek, Hendek olaylarını.
Nerede İHA çıktı? He, Hendek olayı.
Hendek olaylarında bak bunlar yarıda kaldı.
Evet.
Patladı daha sonradan. Bunları biz bir kronoloji haline getirip yayınlayacağız.
Tabii ki Hendek olaylarının üçüncü bölümünü yapacağız zaten.
Şu bölümü yapacağız.
Hı hı.
Yeşil'le bir sorgumuz daha var.
Yeşille sorgu var.
Ha, var.
Onları yapacağız.
Bunlar, bunlar açığa çıkacak yıllar sonra.
Ee, artık yavaş yavaş.
Yıllar sonra diyecekler bu adam anlattı ama böyleymiş.
Bölüm bölüm yapacağız. Yani hepsini birlikte yapamıyoruz.
Bölüm bölüm yapacağız da.
Ee, şimdi bir de şöyle bir durum var. Ee, yaşanmışlıklar çok, anılar çok. Ee, geriye dönüp anlatılması gereken şeyler var.
Evet.
O yüzden sıra sıra olmuyor bazı şeyler. Yani anlayamayabilirsiniz.
Yani aynen öyle.
Bu çok normal ama hani biraz daha şöyle dikkatli kulak kesilirseniz daha net anlayacağınızı tahmin ediyorum.
Aynen öyle. Ya şimdi biz gariban adamız. Biz de milyonluk cihazlar getirip burada bir şey yapamıyoruz yani biz.
Yani evet yani.
Biz insanlar e, faydalansın diye söylediklerimiz, yani gençlere tavsiyelerimiz olsun.
Aynen öyle. Bu şekilde kapatalım Diyarbakır'ı.
Kapatalım.
Sonraki bölümlerde yorumlarınızı okuyacağız. Yorumlarınıza cevap vereceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Videolar dikkatinizi çekiyorsa kendinize iyi bakın. İyi günler.